Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. Amerika'da piyasalar tarifelere ilişkin gelişmeler ve şirket bilançolarına odaklanırken dün satıcılı bir seyir izlendi. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Başkan Trump'ın tarife oranlarında değişikliğe gidilmesini öngören kararnameye imza attığı belirtildi. Kararnameye göre tarife oranları %10 ila 41 aralığında bulunuyor. Makro veri tarafında dün kişisel tüketim harcamaları ve Chicago PMI verilerini takip ettik. Fed'in enflasyon hedeflemesinde yakından izlediği çekirdek PCE Haziran'da aylık %0.3 artışla yıllık bazda %2.8 seviyesinde gerçekleşti. Beklenti ise %2.7 seviyesinde bulunuyordu. Önceki ayın verisi de %2.7'den %2.8'e revize edilmiş oldu. Kişisel gelir ve harcamalar tarafında ise Haziran'da %0.3 artış kaydedildi. Beklenti ise kişisel gelirlerde %0.2, harcamalarda ise %0.4 artış olması yönündeydi. Chicago PMI tarafında ise Temmuz'da 40.4'ten 47.1'e yükseldiğini takip ettik ve 42 olan beklentinin de üzerinde gerçekleşmiş oldu. Bu sabah Asya Pasifik piyasalarına baktığımızda bölgeden gelen makro veriler ve tarifelere ilişkin gelişmelerle satıcılı seyir izlendiğini takip ediyoruz. Japonya'da işsizlik oranı %2.5'te sabit kalırken S&P Global İmalat PMI Temmuz ayı verisi ise 48.8'den 48.9'a revize edildi. Çin tarafında ise beklentinin 50.2 olduğu imalat PMI verisi de 50.4'ten 49.5'e gerileyerek sektörde daralmaya işaret etti. ABD vadelerinde de bu sabah hafif negatif seyir takip ediyoruz. Amerika'da bugün istihdam raporu, imalat PMI verileri ve Michigan Üniversitesi beklenti anket verilerini takip edeceğiz. Tarım dışı istihdam Haziran'da 147 bin seviyesinde gerçekleşmişti. Önceki ayın verisi de 139 binden 144 bine revize edildi. Temmuz'da istihdamın 104 bin artması, işsizlik oranının ise %4.1'den %4.2'ye, ortalama saatlik kazançların ise aylık %0.3 artışla %3.7'den %3.8'e yükselmesi bekleniyor. ISM imalat ise Haziran'da 48.5'tan 49'a yükselmişti. Alt endekslerde baktığımızda ise ödenen fiyatların 69.4'ten 69.7'ye yükselirken istihdam 46.8'den 45'e, yeni siparişleri ise 47.6'dan 46.4'e düşüş kaydetmişti. Temmuz'da imalat PMI'nin 49.5 seviyesinde gerçekleşmesi bekleniyor. Yurt içi tarafa bakacak olursak pazartesi günü açıklanacak olan enflasyon verisi öncesi endeksin güne temkinli bir başlangıç yapabileceğini düşünüyoruz. Önümüzdeki hafta açıklanacak olan enflasyon rakamının BIST'in yönünü belirlemede etkili olacağını düşünüyoruz. Pazartesi günü Temmuz ayı enflasyon rakamı öncesinde bugün bir gösterge olarak izlenen İstanbul enflasyon rakamlarını takip edeceğiz.
Gelecek haftaki veriye dair beklentiler %2,4 civarında şekillenirken İstanbul rakamları sonrasında beklentiler biraz daha netleşebilir. Her ne kadar %2,4 oranındaki beklenti yüksek olsa da geçen sene Temmuz ayında enflasyondaki artış %3,23 olarak gerçekleştiği için pazartesi günü tahminlere paralel gelen bir rakamla karşılaşırsak yıllık bazda geri çekilmenin devam edeceğini takip edeceğiz. Yurt içinde bugün ISO imalat PMI verilerini izleyeceğiz. İmalat PMI Haziran'da 46,7 ile 8 ayın en düşük değerini almıştı. Böylelikle sektörün faaliyet koşulları Nisan 2024'ten bu yana bozulma eğilimini devam ettirdi. Mayıs'ta endeksin 47,2 değerini aldığını hatırlatmak isteriz. Herkese iyi seanslar.